Süper Lig'de yeni sezona iddialı bir kadro kurmak için transfer çalışmalarını tüm hızıyla sürdüren Beşiktaş, Vaclav Cerny sonrası bir kanat oyuncusu daha kadrosuna katmak için harekete geçti. İlk hedef Cengiz Ünder. Yaz transfer döneminde flaş hamlelerle gündeme gelen Beşiktaş, bu kez ezeli rakibi Fenerbahçe'den Cengiz Ünder'i kadrosuna katmak için düğmeye bastı. Yönetim, Kanarya'ya resmi teklifini iletti ve yanıt beklemeye geçti. Transferin gerçekleşmesi halinde bu adım, son yılların en dikkat çekici hamlelerinden biri olacak. 28 yaşındaki milli futbolcunun kariyerini Beşiktaş'ta sürdürmeye sıcak baktığı, hatta siyah beyazlı formayı giyebilmek için maaşında fedakarlık yapmaya hazır olduğu ifade ediliyor. Sergen Yalçın'ın gözdelerinden biri yeni teknik direktör Sergen Yalçın'ın da bu transferi ısrarla istediği öğrenildi. Yalçın, yorumculuk yaptığı dönemde Cengiz hakkında, "Cengiz çok özel bir oyuncu. Elime geçerse ligin yıldızına dönüştürürüm. Ozan Tufan'ı nasıl farklı bir noktaya taşıdıysam onu da aynı şekilde yaparım," sözleriyle dikkat çekmişti. Deneyimli teknik adamın bu açıklamaları, transferin gerçekleşmesi halinde oyuncuya duyduğu güvenin işareti olarak yorumlanıyor. TROSSARDRADA Beşiktaş, yalnızca Cengiz Ünder için değil, kanat rotasyonunu güçlendirmek adına farklı isimlerle de görüşmelerini sürdürüyor. Siyah beyazlılar, yoğun mesai harcıyor. İngiltere basınında çıkan haberlere göre, Beşiktaş'ın radarına Arsenal'in 30 yaşındaki hücumcusu Leandro Trossard girdi. Bu sezon Arsenal'de istediği kadar süre bulamayan Belçikalı oyuncu için Londra ekibinin tekliflere açık olduğu kaydediliyor. DAVITASHVILI bombası Beşiktaş yönetimi, ayrıca Fransa Lig 1 ekiplerinden Saint-Étienne'de forma giyen Gürcü futbolcu Zuriko Davitashvili için yeni bir teklif hazırladı. Siyah beyazlıların bu kez rakamı yükselterek kulübün kapısını çaldığı ve cevabı beklediği ifade ediliyor. 24 yaşındaki yıldızın da Türkiye'ye gelmeye sıcak baktığı kulislerde konuşuluyor.